Erdoğan'ın Amerika ziyareti sırasında Dışişleri Bakanımız Hakan Fidan'ın özellikle Kaan projesinde kullanılan motorlar ile ilgili önemli bir gelişmeyi aktarması, ABD Kongresi'nden Kaan projesi için verilen F-16 uçaklarının verilmesinin onayı ABD Kongresi'nden geçmediği ve bundan sonra alım yapılmayacağı ile ilgili bir söylemde bulunmuştu. Hakan Fidan'ın bu söylemi inanılmaz büyük yankı bulmuştu. İyi de Kaan projesi tamamen yerli ve milli bir proje değil miydi? Bu projenin en başından beri bu ülkeye, bu millete empoze edilen, verilen bilgiler bunlar değil miydi? Bu bir algıydı. Hakan Fidan yapmış olduğu bu açıklamayla bunu değiştirmiş oldu. İşin gerçeği ne? İşin gerçeği Kaan uçakları şu an için neredeyse tüm aksamlarının yurt dışından temin edildiği bir proje. Ancak süreç prototip üretimi tamamlandıktan sonra tamamen tüm aksamlarıyla, motoru dahil tüm aksamlarıyla yerli ve milli bir proje olacağı. Kaan projesiyle alakalı asıl bilgi bu arkadaşlar. Bugüne kadar medyada, özellikle ana akım medyada oluşmuş olan yanlış algıya karşı bu bilgiyi vermek istiyoruz. Çok detaylı bir olay. Bu konuyu açıklarken özellikle ana akım medyada yer alan eski subay, yeni TV programcısı, Kaan üreticisi TUSAŞ'tan edinmiş olduğu bilgileri bizlere aktaran Mete Yarar'dan da onun fikirlerinden ve söylemlerinden de çok faydalandık. Arkadaşlar bu konuyu daha geniş kapsamlı aktardığımız, ele aldığımız yayını YouTube kanalımızda bulacaksınız. Bekleriz. Hoşça kalın.